Meselelere bakarken farklı noktalardan bakıyoruz. Şimdi gelinmiş defakto bir durum var. Bu gelinmiş defakto durum üzerinden ne yapalım, tablo böyle, bundan sonra buna göre hareket etmemiz lazım diyoruz. Ben de diyorum ki 23 yıldır bu ülkeyi siz yönetiyorsunuz. Niye bu hataları yaptınız? Geri dönelim. 2011 yılına dönelim. 2011 yılında Suriye'de iç savaş başlamadan önce evet Esad bir zalimdi. Evet Esad bir diktatördü. Ülkesinde problemler vardı. Ama Türkiye ile bir ilişki vardı. Stabil bir tabloydu. Ve ortalık ayağa kalktı. İç çatışma başladı. Zaten mayınları temizlemiş olduğumuz sınırlar, ki onun da niye temizlendiğini tarih yazacaktır. Bir başka programda vakit olursa o süreyi uzun uzun anlatmak isterim. 10 milyon sığınmacı bizim ülkemizi işgal etti. Onların getirdiği güvenlik problemleri, onların getirdiği ekonomik külfet, demografik yapının bozulması, bir sürü problemden bahsediyoruz. Öte yandan şimdi ne demişti Trump Erdoğan'a? General Kobani ile otur anlaş. Bunun yıllar önce mesajını verdi zaten Erdoğan. Peki General Kobani dediği bizim kırmızı bültenle aramış olduğumuz ve AP'nin yanında yetişmiş terörist olan bu şahıs nasıl semirdi, nasıl gelişti, nasıl beslendi bugüne kadar? Bu adamların bir sürü elemanı Irak'ın kuzeyinden bizim üzerimizden Suriye'nin kuzeyine geçti ve yıllarca orada planlı bir şekilde beslendi, desteklendi, eğitildi, donatıldı. Şimdi diyoruz ki PKK silah bırakırken PYD, YPG'de silah bıraksın. Peki realitede bu olabilecek mi? Hiç iktidar cephesinden bir karşılık gelmiyor. Ve hala biz bu adamı kırmızı bültenle arıyoruz. Şimdi yeni bir süreç ortaya çıktı. Şara ile Kobani arasında bir anlaşma çıktı. Bir uzlaşma ortaya çıktı. 8 maddelik. Ve bu projenin arkasında Fransa ile Amerika var. Kısmen de İngiltere var. Bunu zaten PYD, YPG'nin sözcüsü söyledi. Arap kanallarına yaptığı açıklamaları sabahtan beri takip ediyorum. Dedi ki bu işin arkasında Amerika var. Ne oldu? Amerika aldı bu adamı Skorsky helikopterleriyle Şam'a götürdü ve imzaladılar. De facto bir durum var şu anda önümüzde. 20 bin teröristin şu anda Suriye HTŞ ordusuna bağlı olduğunu biliyoruz. 100 bin yine bizim tanımımızla terörist olan PYD, YPG yapısı da buna ilhak edecek. Ama pratikte bu iş böyle olmayacak. Şimdi ortada hakikaten zor bir süreç var. Böyle bir tablo var orta yerde diyor. Ne yapmamız lazım diyor. Evet, yani böyle bir tablo var, bunu kabul ediyorum. Ama az önce PKK'ya silah bıraksın, eğer bırakmazsa taş taş üstünde baş baş üstünde bırakmam diyen Erdoğan'ın bu süreçle ilgili 15 yıldır ne yaptığını sormak lazım. Hata üstüne hata, çapsızlık üzerine çapsızlık Türkiye'yi götürdü bir batağın eşiğine. Şimdi bunun nasıl çözüleceğine bakmak lazım. Tabii ki silahlar bırakılsın. Tabii ki terör asla ve asla olmasın. Herhangi birisi bu ülkede terörden medet umuyorsa, birçok kere söyledim, bir daha söyleyeceğim, haindir. Dolayısıyla bu tabloyu Türkiye okuyamamıştır, öngörememiştir. Suriye'de bir Fatih Havasıyla orada gidip namaz kılan, çay içen Erdoğan'ın adamları bugün Suriye'nin bu hale geleceğini yıllar önce okuyamamıştır. Ve maalesef Büyük Orta Doğu Projesi devam ediyor. Büyük Orta Doğu Projesi Amerika'nın istediği yönde ilerliyor. Bölgenin en büyük kazananı İsrail olmuştur. Alan kazanmıştır, stratejik alan kazanmıştır, coğrafi alan kazanmıştır. Yönetsel olarak büyük bir güç sahibi olmuştur. Şu anda Erdoğan da durumu kurtarabilmek için, koltuğunu tahkim edebilmek için tırnak içerisinde bir takım yaldızlı sözlerle terörist Türkiye, demokratik Türkiye vesaire sözleriyle süreci iç politik bir takım kazanımlara tahvil etmeye çalışıyor. Meselenin çok boyutu var. Bunları maalesef Erdoğan iktidarı okumamıştır, okuyamamıştır. Ancak orada Kürt sorunu dendiğinde, burası bir Kürt coğrafyası dendiğinde, 50 milyon Kürt'ten bahsedilirken ve 4 ülkeye dağılmış olan Kürtlerden bahsedilirken bir Kürt sorunu kavramı ortaya konduğunda biz tezlerimizle, ideallerimizle veya bu ülkenin kurucu değerleriyle çatışıyor. Bakın Suriye'deki Kürtler Suriye vatandaşıdır. O ülkede hiç kimsenin burnunun kanamasını istemeyiz. O ülkede istikrarın olması, huzurun olması, demokrasinin olması, herkesin güven içerisinde yaşaması. Başta Aleviler bugün sıkıntı çekiyor. Daha önceden Yezidiler, Ezidiler problem çekti. Kürtler sıkıntı yaşadı Esad döneminde. Herkesin huzur içerisinde yaşamasını biz istemez miyiz? Aramızda hiçbir problem olmasın, ticari ilişkilerimiz olsun, sosyal, siyasi, diplomatik ilişkilerimiz olsun. Keza Irak'ta da öyle, keza İran'da da öyle yıllar içerisinde. Ama Türkiye'de yaşayan Kürtler Türkiye Cumhuriyeti'nin asil ve birinci sınıf vatandaşıdır. En azından öyle olmalıdır. Eğer eksiklik varsa, bu konuda problemler varsa bunların hepsinin çözüm adresi, çözüm mekanı Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Erdoğan bu konuda samimi değil. Ben Erdoğan'ın bu konuda samimi olmadığını birçok kereler söyledim. Samimi olsaydı 20 yıldır bu ülkedeki demokratik eksikliklerle ilgili adım atardı. 20 yıldır bu ülkede terörle ilgili alması gereken mesafeleri alırdı. Şimdi diyor, ben diyor silahları bıraktınız bıraktınız, bırakmadınız taş taş üstünde bırakmam, baş baş üstünde bırakmam. O zaman niye yapmadın Sayın Erdoğan? Niye yapmadın da daha şurada birkaç ay önce TUSAŞ önünde 5 tane masum insanımız alçak terör örgütü tarafından katledildi. Ki bunlar Suriye'den geldi, ki bunlar Münbiç'ten çıktılar geldiler PYD'nin, YPG'nin hakim olduğu yerden. Dolayısıyla burada eğer PKK'nın silah bırakma meselesini konuşacaksak ayrı bir parantez açmamız lazım. Türkiye'nin demokratikleşme problemlerini konuşacaksak ayrı bir parantez açmamız lazım. Eğer bu süreçte İmralı canisini, terörist başını muhatap alan süreci tartışacaksak ona dair şiddetli itirazlarımız var. Ha Büyük Orta Doğu Projesi'nde Suriye'de gelinmiş noktayı analiz edeceksek ona dair de konuşacak çok şeylerimiz var. Türkiye süreci yönetememiştir, öngörememiştir. İş hakikaten bir çıkmaza gelmiştir. Şu anda algılarla, bir takım yaldızlı sözlerle süreci yönetmeye çalışıyor ama önümüzdeki dönem daha kaotik, daha karmaşık olacak. Israrla ve iddiayla altını çizdiğim mesele şu: Türkiye'nin bütün meselelerinin, bütün problemlerinin çözüm adresi parlamentodur, meclistir. Her meseleyi enine boyuna konuşuruz, tartışırız ama 23 yıldır parlamento yok farz eden Demokratik kurum ve kuralları yok farz eden, millet iradesini askıya alan, sadece saray iradesiyle bu ülkeyi yönetmeye çalışan bu ceberrut yapı bu ülkeyi istikrara ve güvene taşıyamaz. Bugün bir takım hamasi laflarla, bir takım yaldızlı sözlerle Türkiye'yi idare etmeye çalışıyor ama bunun ila nihaya gitmesi mümkün değil. Projelerimiz var, politikalarımız var, çözüm irademiz var. Türkiye'ye dair söyleyecek çok sözümüz var. Bölgeye dair diplomatik olarak, siyasi olarak, askeri olarak, hukuki olarak, demokratik olarak söyleyecek çok sözümüz var. Ama bu bölgede barışın olması, huzurun olması, istikrarın olması, insanların sınır komşuları olarak çok dostça ve kardeşçe yaşaması en çok Türkiye'nin işine yarar. Evet, bu ülkede meseleler vardır ama bu ülkenin meselesi demokrasiden ve hukuk devleti kimliğinden uzaklaşmış olmaktır. Bir kere daha söyleyeceğim, daha önceden ifade ettim ama bakın ben 12 yıl sürgünde yaşadım. Hiç hak etmediğim halde bir kumpas davasına maruz kaldım. Niye? Çünkü Erdoğan'a o dönemde itiraz ettim. Erdoğan'ın politikalarına hayır dedim. Ve bunun bedelini de 12 yıl sürgünde yaşayarak ve zindanlarında kalarak ödedim. Hiçbir zaman demedim ki ben bunu Türk olduğum için yaşadım. Problemlerin temeli demokrasinin primitif olması, demokrasinin hala ilkel şartlarda ilerleyememesi ve Erdoğan'ın tek adam rejiminin demokrasi konusunda hiçbir hassasiyetinin olmaması. Ve bununla ilgili atılacak rasyonel adımlarla Türkiye'nin birçok mesele çözülür ama bugün Türkiye'de bu kapasitenin ya da Türkiye'yi idare edenlerin bu kapasitenin olmadığını görüyorum ve bunun için de üzüntü duyuyorum.
Videoyu izledikten sonra Siyasetin Sesi adlı kanalımızı beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.